Tarım Gıda Yaşam'dan merhaba. Büyük Usta Mimar Sinan'ın ustalık eserin diye adlandırdığı Selimiye Camii'ne ev sahipliği yapan, tarihi Kırkpınar yağlı güreşlerini 650 yılı aşkın süreden beri gerçekleştiren kent Edirne'deyiz. Edirne sadece tarihiyle değil, yemekleriyle de meşhur. Edirne dediğimizde ilk akla gelen yemek Edirne tava ciğeri. Edirne'de Edirne tava ciğerini anlatacağız sizlere. Edirne'nin meşhur yiyeceği ne?
Yani herkesin bildiği gibi Edirne'nin meşhur ciğeri.
Ciğer.
Edirne'de en meşhur yiyecek ciğer.
Vallahi Edirne'nin camisiyle ciğeri meşhur.
Ciğeri çok meşhurdur.
Peki niye meşhur Edirne'nin ciğeri?
Ya herhalde yapılışından kaynaklanan bir, hani ustalarımızın yapılışından kaynaklanan bir şey.
Vallahi herhalde buranın yörelerine göre pişirildiği için herhalde.
Ne bileyim biz doğduğumuzdan beri hep o ciğeri söylüyor ama çok pahalı olduğu için biz yiyemiyoruz.
Bakmadı mı tadına hiç?
Baktım, baktım tadına baktım.
Nasıl peki?
Çok güzel, çok güzel tadı.
Vallahi biz severek yiyoruz, beğeniyoruz yani.
Peki önerir misiniz insanlara geldiklerinde yesinler mi?
Tabii ki öneririm. Yani misafirim gelince ben direkt ciğer yedirmeye götürüyorum.
Hani gelenlerin de özellikle yemek istedikleri tek şey ciğer.
Tabii ki yesinler. Herkese tavsiye ederim.
Afiyet olsun.
Sağ olun.
Beğendiniz mi Edirne ciğerini?
Vallahi harika. Yani yaz ya da kış hiç fark etmiyor. Özellikle ciğer yemeye geliyoruz yani Çanakkale'den geliyoruz.
Sinirleri çok iyi alınmış, damarları iyi alınmış ve yumuşacık, insanı rahatsız etmeyen bir yiyecek. Eline sağlık yapanların.
Siz nasıl buldunuz ciğeri?
Yumuşaktı, iyi cins bir ciğerdi. Ve bu kadar kısa bir süre içinde bu kadar güzel pişirebilmek de önemli bunu tabii.
Benim Edirne'ye ilk gelişim. Antalya'dan geliyorum. Özellikle de arabamızı park ettik, koşa koşa ciğer yemeye geldik.
İnsan yaşlandıkça çok daha başka bir şeyler vardır zannediyor. Halbuki yok işte.
Bu kadar. Bu güzel bir ciğer. Burada oturup bunu yemek de hoşuma gitti. Daha fazlasını da artık beklemiyorum zaten.
Edirne'nin yaprak ciğeri deyince bildiğimiz ciğerden çok farklı bir lezzet bekliyordum. Kötü bir tarafı yok. Ama aman aman böyle bir oğlak fırında lezzeti de yok. Ama rahatsız eden hiçbir tarafı yok. Biberi, acı biberi de severim.
Valla ben 10 sene evvel yemiştim. O tatla geldim. Aynı lezzette yedim. Güzeldi. Eller evet, değişmemiş.
Yerinde duruyor yani, değişmemiş.
Kaybolmamış yani. Mühim olan o.
Peki biberi nasıl buldunuz?
Biber çok acı. <laughs> Biber çok acı.
Ustam, mükellef bir sofra. Edirne'de Edirne ciğerini konuşacağız. Ne zamandan beri bu işi yapıyorsunuz? Kimden kaldı yadigar size?
Edirne doğumluyum. 30. yılım.
30 yıldır ciğer ustasısınız yani.
Evet, devlet memuru çocuğuyum ama dedem köfteci. Dedemin babasından aşçılık geliyor. Rahmetli babamın babasını göremedim ama annemin babası köfte ustasıydı. Ben de çok meraklıydım. Yanına gidiyordum. Beni dedem istemiyordu ve uğratıyordu. Sen çok ufaksın, <laughs> ne işin var burada diyordu. Ama ben meraklıydım ve daha sonra bu iş bize kaldı.
Kaldı.
Ben bu işi Edirne'yi ne kadar çok seviyorsam, şehrimi sevdiğim kadar işimi de severek yapıyorum.
Severek yapıyorsunuz. Bu tecrübe de yansıyor sofraya tabii.
Her sabah 5'te 6'da kalkıyor, gece 11, 11.30'a kadar çalışıyor.
Ustam, bu ciğerin özelliği ne? Tabii farklı bir yapım şekli var. Ama ham maddeden başlayalım isterseniz. Alırken nelere dikkat ediyorsunuz ciğerde?
Şimdi yöremize ait danalar çok özel besleniyor. Bunların içinden dana ciğerlerini alıyoruz.
Hı hı.
Dana ciğerlerini alırken taze olması çok önemli. Bir de hayvanın beslenmesi,
Hı hı.
bu yörede beslenmesi, işte havasıyla, suyuyla, yemiyle ve biz de bunları aldıktan sonra seçerek alıyoruz ciğeri.
Hı hı.
Aldıktan sonra işleme koyuyoruz. Yani bunların içinden damarlarını alıyoruz. Kan yollarını alıyoruz. Zarını alıyoruz. Kanını alıyoruz. En son pişirme işlemine geliyoruz. Bu işlemler tabii ki tamamen eleme.
Peki o damarı neresinden alıyoruz ve ciğeri neden işlemek gerekiyor?
Sıcak yendiğinden dolayı içinde damar kalırsa dişimize yapışır ve daha sonra bu ciğeri yemeyiz. Ve kan kokusu olur.
Hmm.
Bütün hepsini onun için alıyoruz. Hiçbir tane ciğerimizde kan kokusu, ağırlık denilen hiçbir şey yoktur.
Peki ne kadar bekliyor ciğer ve işlemler ne kadar sürüyor?
İşlemler tabii biz gün boyu ciğer doğruyoruz. Kalabalığız, bir aileyiz ve bir ekibiz.
Büyük bir ekibiz. Gün boyu doğradığımız için soğuk hava depomuzda 3-4 saat dinlendiriyoruz doğradığımız ciğeri, işleme koyduğumuz ciğeri. Ama bütün ciğerlerimiz soğuk hava deposunda, yani soğuk hava deposunda ve gelen ciğerlerimiz de soğuk zincirle geliyor.
Orada kesildikten sonra, işlendikten sonra mutlaka soğuk zincir alıyor ki bozulmasın.
Bozulmaz. Mezbahada hayvan kesildikten sonra hayvanın belli bir ısı derecesi vardır.
Hı hı.
Hayvan kesildikten sonra ciğer çıktıktan sonra belli bir 1 saat, 1,5 saat kadar dışarıda hiçbir şeye değmeden havalanmalı.
Hmm.
Daha sonra orada soğuk havalar var. Soğuk hava deposuna girip 1-2 saat dinlenmeli. 1-2 saat dinlendikten sonra üstündeki teri gittikten sonra soğuk hava dediğimiz, soğuk zincir dediğimiz frigolu arabalara yerleştirilip soğuk hava depolarına girmeli.
Oradan da buraya geldiğinde de soğuk havada bekliyor zaten.
Tabii sevkiyat yapılırken de soğuk hava, soğuk zincirle gelmeli.
Özellikle evdeki tüketiciler için, evde ciğer yapmak isteyenler için söyleyelim. Ne kadar sürede bozulur ciğer ve nasıl saklanması lazım?
Genelde kurban bayramlarında kesilen kurbanlıklar ilk önce evde ciğerle başlarız.
Hı hı.
Hemen ciğeri kavururuz kestiğimiz gibi, çünkü o ciğer o anda sıcaktır.
Hmm.
Biraz dinlenmesi lazım.
Hmm.
Ciğerin daha kanı süzülmeden, hiçbir şey süzülmeden ciğer girdi tavaya. <laughs> Ondan sonra mideye geliyor.
Hmm.
İşte orada bir kan kokusu oluşuyor.
Hmm.
Bunu kafalardan silmemiz için yani burada halkımız gelip ciğer yesin ki görsün buradaki ciğerin kan kokusu olmadığını.
Lezzetini, tadını.
Evet, lezzetini ve tadını.
Evde peki annelerimiz bu işlemleri yapabilirler mi? Ev hanımları bu damarlarını, zarlarını ayırabilirler mi?
Bütün bayanların büyük yetenekleri vardır. Evde, mutfakta hep bayanlar vardır. Bayanlar da bu işi yapabilir. Hem de güzel yapabilir. Ama biraz dikkat ister.
Soğuk zincirden getirip kızartma işlemi var ama ondan öncesinde sanırım üzerinde un var. Hangi işlemler yapılıyor?
İşlemi bitirdikten sonra ciğer tezgahımıza geliyor.
Hı hı.
Satışa sunacağız. Ciğeri önce unluyoruz. Beyaz un yardımıyla unluyoruz. Unladıktan sonra her yerine un değecek şekilde unluyoruz. Ama bu arada yağımızın kızgınlık derecesi çok önemli.
Hmm.
Yağımızın kalitesi çok önemli.
Hangi yağ kullanıyoruz peki usta?
Yöremize ait yağları kullanıyoruz. Yöremizin zaten biz ayçiçek bölgesiyiz ve çok güzel yağlarımız var.
Hı hı.
Onlarla kızartıyoruz. Ama yağımızın kızgınlık derecesi 120 santigrat derece.
Hmm.
120 dereceyi bulduktan sonra unlamış olduğumuz ciğeri yağımızın içine serpeliyoruz.
Hmm.
Serpeledikten 1-2 dakika sonra sıcak olarak çıkarıyoruz. Ve bu arada yağını da süzdürüyoruz. Tabaklara yağ bulaşmasın diye. Daha sonra sıcak olarak servis ediyoruz.
Yağ çok emmiyor, çıtır çıtır oluyor değil mi?
Çok güzel bir kalamar şeklinde tadı oluyor. Ama bunun yanında olmazsa olmazlardan biberimiz var.
Ben de onu soracağım. Ciğere ne eşlik eder? Burada biber görüyoruz, domates görüyoruz, yoğurt görüyoruz.
Biber.
Acı biber. Bu kara acı. İsmi kara acı. Edirne'nin Karaağaç semtinde yetişmekte. Karaağaç semti Bulgaristan'dan, Yunanistan'dan gelen Arda, Meriç ve Tunca nehirlerinin kesiştiği çok değerli topraklardan oluşan bir yer. Ve bu biber orada üreticimiz tarafından üretilmekte.
Hı hı. Hı hı.
Ve bizlere de sezonu geldiği zaman, zamanı geldiği zaman bizlere bilgi verilir ve biz bunları satın alırız. Satın alındıktan sonra bu biber yeşil renktedir.
Hı hı.
Yeşil, bildiğimiz yeşil acı biber. Biberi sapından dizeriz. Eğer biberi sapından dizmezsek, diğer tarafından dizersek hava alır ve kül tutar.
Hmm.
Özellikle sapından dizeriz ve 40 gün gölgeye asar. 40 gün gölgede kurur. 40 gün, 45 gün.
Ha, kurutuluyor orada.
Tabii kurutuluyor.
Evet.
Kurutulduktan sonra yeniden saplarından kırılır. Çünkü bu arada da hava alması gerekiyor biberin.
Hı hı.
Yağın içine saplı bir şekilde girer, patlarsa yanarız.
Evet.
Onu evet patlar.
Patlar çünkü o zaman.
Onu da sapından kırıp yağı yine kızgınlık derecesini ayarlayıp kızgın yağın içine atıp çıkarıyoruz ve bu hale alıyor.
O da çıtır çıtır oluyor, aynı ciğer gibi.
Aynı ciğer gibi ve ciğerin yanında mükemmel bir lezzet.
Evet.
Acı biber.
Ona eşlik ediyor.
Evet, ona eşlik ediyor.
Yoğurt ve soğan da eşlik ediyor tabii. Yoğurt bu bölgenin sütlerinden elde edilmiş.
Evet, yoğurdumuz var. Yöresel yoğurt. Çok güzel. Yine domatesimiz biliyorsunuz Çanakkale bize çok yakın. Çanakkale domatesi ve yerli domatesimiz. Biber zaten bizim ürettiğimiz ve yazları yeşil acı biber vermeye de çalışıyoruz kızartılmış.
Edirne'ye gelenler ciğer yesinler. Sizden bir tavsiye alalım.
Bu şehirden gittiğiniz zaman sorarlar Edirne'ye gidip de ciğer yediniz mi yemediniz mi diye. Yani gittiğiniz yerde muhakkak bunu sorarlar. Tabii bizim tavuğumuz var, ciğerimiz var.
Evet.
Yanında da biberimiz var.
Var. Hocam, ülkemizde en çok tüketilen sakatatlardan bir tanesi karaciğer. Besin anlamında, besin değerleri anlamında karaciğerin faydalarından bahseder misiniz bize?
Evet, karaciğer diğer et ve et ürünleri yanında Türkiye'de en fazla tüketilen sakatat. Karaciğer halk arasında da yaygın olarak biliniyor zaten. Bir demir kaynağı, demir ve fosfor açısından zengin. Bu nedenle özellikle sporcular, nekahat döneminde olan kişiler gibi ya da demir yetersizliği olan kişiler açısından beslenmede önemli bir kaynak olarak düşünülmelidir.
Hocam, tüketirken özellikle insan sağlığı açısından riskler var mıdır karaciğerde?
Gıda sektöründe hayvanların kesim aşamasından Kesim sonraki aşamasında belirli bir şekilde kontrolleri yapılıyor. Veteriner hekim kontrolünde tüketime sunulmakta. Karaciğerin tabii ki hayvanın kesiminden itibaren başlayan sürecinde hem mikrobiyolojik hem de kimyasal bazı tehlikelere de maruz kalacağını bilmemiz gerekir. Kimyasal yönden düşünecek olursak karaciğer bildiğiniz gibi organizmada metabolizma olaylarının en fazla oluştuğu bir organ.
Hı hı.
Kısacası detoksifikasyon mekanizmasının oluştuğu organ diye düşünebiliriz. Bu nedenle dışarıdan alınan her türlü zararlı veya diğer kimyasal maddelerin parçalandığı, daha az zararlı hale getirildiği ya da getirilemediği organ olarak düşünülmesi lazım.
Hı hı.
Mesela ağır metallerin kümülatif etkisi, yani organizmada birikme etkisi vardır.
Evet.
Dolayısıyla karaciğerde de birikme durumu da söz konusu olabilir. Bu nedenle daha çok tüketiciye genç hayvanların karaciğerinin tüketilmesi, yani dana karaciğerinin tüketilmesini önerebiliriz.
Hı. Ya da kuzu karaciğeri.
Evet, kuzu karaciğeri. Mikrobiyolojik dedik.
Hı hı.
Mikrobiyolojik olarak neler olabilir? Hemen ilk aklımıza gelen tüberküloz olabilir.
Hı.
Ama tüberkülozun şeyleri çok tipiktir, bulguları karaciğer üzerinde. Ki bu zaten normal kesim şartlarında tüketiciye ulaşan bir karaciğerde görülme ihtimali yoktur. Çünkü veteriner hekim kontrolünde bunlar gerçekleştirilebilir. Mikrobiyolojik riskler daha çok kaçak kesimlerde, kontrolsüz kesimlerde göze çarpabilir.
Hı hı.
Ya da kurban bayramlarında kesim yapılırken, çünkü insanlar hayvanları satın alırken bazı hastalıklar klinik beldek göstermez. Ama bunun dışında bizim dikkatimizi çekebilecek ve halk sağlığı açısından en önemlisi paraziter bazı hastalıklardır. Ve bunlardan en önemlisi ekinokok kisti adını verdiğimiz halk arasında ekinokok kistleridir.
Hı hı.
Dolayısıyla bunlar tabii <clears throat> hayvanı kestik, karaciğerinde ekinokok kistini gördük.
O kisti görebilir miyiz karaciğerin üzerinde?
Tabii görülebilir.
Hocam. Hı hı.
Bunları gördüğümüz zaman imha edilmesi gerekiyor bu tür karaciğerin çok yoğun olduğunda. Asıl tehlike karaciğerin çevremizde bulunan kedi köpeğe işte yazık olmasın, hadi hayvan da yararlansın şeklinde verilmesinden sonra zaten asıl zincir başlıyor. Çünkü bu aşamadan sonra Bu parazitin olgun şekli kedi ve köpek bağırsaklarında yaşamakta ve onların dışkılarıyla etrafa yayılır bu parazitin olgun şekli.
Hı hı.
Ve biz de bu olgun şeklini işte sulardan, yemlerden,
Ya da kedi köpekten.
evet kedi köpekten özellikle kedimiz köpeğimiz varsa ki şunu belirtmek gerekir, işte dışarıda dolaşan diğer hayvanlarla iletişimi, diğer kedi köpekle iletişimi olan hayvanımız varsa burada dikkat etmemiz gerekiyor.
Hocam özellikle insanların aklında karaciğerde kalıntı ile ilgili problemler var. Bu kalıntı problemi ile ilgili bize açıklamada bulunabilir misiniz?
Evet, insanların aklına soru işareti şu şekilde gelebilir. Bunlar kontrol ediliyor mu? Biz bunları sağlıklı olarak tüketiyor muyuz? Özellikle kimyasal yönden bazı kimyasal maddeler birikme özelliğine sahip. Bunların tabii ki Türk Gıda mevzuatında belirli limitleri var. Bu limitlerin üzerinde olmaması gerekiyor. Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın da bu konuda bir programı var. Kalıntı izleme programı. Dolayısıyla bu program çerçevesinde bu kalıntılar takip edilmekte ve yüksek miktarda çıkanlar zaten tüketilmemekte.
Tüketilmemek.
Evet.
Genç hayvanların karaciğeri tüketildiğinde hızlı şekilde ve hijyenik koşullarda soframıza geldiğinde herhangi bir risk yok karaciğeri tüketmekte.
Evet, evet yok. Neden genç hayvan? Çünkü kimyasalların dedik kümülatif etkisi var, birikebilir karaciğerde. Dolayısıyla yaşlı hayvan bu konuda belki <clears throat> karaciğeri daha fazla kimyasal madde içerir endişesiyle kuzu, dana karaciğerin tüketilmesi daha uygun.
Hocam özellikle karaciğeri alırken nereye dikkat etmek gerekir? Nasıl bir ortamda olması gerekiyor karaciğerin?
Hazırlama aşamasında mümkün olduğunca çabuk hazırlamak gerekiyor öncelikle ve karaciğerin artı 3 derecede muhafaza edilmesi ve bu hazırlama aşamasından hemen sonra artı 3 dereceye alınması ve soğutucu araçlarla tüketim alanına getirilmesi ve burada da artı 3 derecede muhafaza edilmesi gerekiyor.
Hı hı.
İkincisi karaciğer dondurulabilir. Belki insanların aklına böyle bir soru gelir. Hani eti donduruyoruz, karaciğeri de dondurabilir miyiz diye.
Hı hı.
Eksi 18 santigrat derecede dondurulabilir. Tabii ki bu dondurulmuş muhafazayı da bozmadan bu şekilde tüketime sunmak gerekiyor. Dondurmak, tekrar çözündürmek, bir daha dondurmak diğer et ürünlerinde olduğu gibi bunda da olmaması gereken bir durum. Aynı zamanda işleme aşamasında personel hijyenine, çapraz kontaminasyonlara, Alet malzemenin temiz olmasına çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü taze olarak tüketilmesini öneriyoruz. Çabuk bozulabilir. Bu nedenle işletme hijyeniyle birlikte en kısa sürede tüketime sunulmasında fayda var karaciğerin. Tüketici olarak alırken tabii ki temiz kaplarda, genelde dökme dediğimiz açık ve çelik kaplarda, marketlerde bu şekilde görüyoruz. Dolayısıyla bu malzemenin temiz olması, buzdolabı sıcaklığının uygun olması en önemli faktörlerden biri. Bir de baktığımız zaman tabii ne gibi sıkıntılar olduğunu tam olarak anlayamayabiliriz tüketici olarak ama renginin parlak kırmızı olması, kenarlarının keskin olması ilk başta ya da üzerinde herhangi bir leke, deformasyon olmaması gerekiyor. Eğer paketlenmiş ise etiket bilgileri ne dikkat etmemiz gerekiyor.
Tüketicilerimize hem pişirme ile ilgili hem de saklama koşulları ile ilgili bilgi alabilir miyiz biraz?
Tabii ki eve getirdikten sonra karaciğeri mutfakta işleme aşamasında da en kısa sürede hazırlamamız ve taze almışsak taze olarak tüketmemiz en iyisi. Yavaş pişirme veya hızlı pişirme o kadar önemli değil. Tüketicinin pişirme zevkine göre, damak tadına göre bir pişirme şekli uygulanabilir. Ama eğer hemen tüketmeyeceksek buzdolabında 2 gün civarında bulundurmamızda bir sakınca yok.
Edirne'ye geldiğinizde ayçiçeğinde kızartılmış Edirne tava ciğerini yemeden ayrılmayın. Ülkemizin birçok bölgesinde sakatat tüketimi mevcut. Ancak AB kriterleri gereği insan sağlığına verdiği zarardan dolayı çok iyi kontrol ediliyor olması gerekiyor. Bununla ilgili Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı gerekli çalışmaları yürütse de buna rağmen aldığınız sakatatlarla ilgili ya da yediğiniz ürünlerle ilgili bir problemle karşılaşacak olursanız Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı Alo 174 gıda hattını arayarak sorunlarınızı ve şikayetlerinizi dile getirebilirsiniz. Her zaman söylediğimiz gibi her yerde, her şeyde tarım var. Hoşça kalın.